Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Wax'anda bir oyun tanıtmak istiyorum. Oyunumuzun adı arkadaşlar Siege of Mytra. Siege of Mytra oyunu arkadaşlar Wax ağında olduğu için aklımıza ilk gelecek şey arkadaşlar Atomic Hub olmalı. Wax ağında oyunların olmazsa olmazı Atomic Hub'lar arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunda ne diyor? Ordunuzu oluşturun, güçlü müttefikler olun ve blok zincirinde bir efsane oluşturun diyor. Ve arkadaşlar paket satışlarından vesaire hepsini bahsedeceğiz. Beyaz kağıt, white paper'ı burada bahsetmiş. White paper'a gireceğiz zaten. Şurayı kapalım burada ve pazar yerinden bahsetmiş. Pazar yerinde marketplace kısmı da var. Oyunun isterseniz hani sadece Atomic Hub'tan satmayabilirsiniz. Buradan isterseniz marketten de bir şeyler alabiliyorsunuz dostlar diyoruz. Ve bir kutu açılımı yapacağım. Bir videosu var. Bir videosu 9 dakika arkadaşlar. Ben biraz seri seri videosunu geçmek istiyorum. Şöyle adamın o videoyu anlattığı bir video siteyi anlatıyor. Tişörtünü de giymiş. Bence gayet güzel olmuş. Tişört giymesi vesaire, adamın da anlatması orada. Yani adam oyunlardan bahsediyor. Oyununu anlatıyor. Ve burada savaş sisteminden bahsediyor. Mesela bu kadar askerle gitmiş burada. Burada da bu kadar askerle birlikte savaşacak arkadaşlar. Kazanan belli başlı ödüller alıyor tabii ki de. Coin olarak ödüllendiriliyor. Burada da işte white paper'da yazanlardan bahsetmiş biraz daha. İtemlerden vesaire bahsetmiş. Burada da mesela oyunda telefonda da görüntüsünden bahsetmiş. Burada telefonda bu adama saldırıyor ve yiyor. Gördüğünüz üzere. Burada da bu olaydan bahsetmiş. Yani videoda az çok oyunun oynanışı ile ilgili ve tanıtımı ile ilgili bir şeyler yapmışlar. Bence güzel olmuş. En azından uzun bir videoda anlatan bir adam ve anlatılan bir oyun var piyasada. Bunu gördüğümüzde sevindim ve bu videoya geçmeden önce arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu videoda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Bir de yatırım yapmak istiyorsanız tamamen kendi hür iradenizle yatırım yapabilirsiniz. Benim sadece yaptığım şey arkadaşlar oyun incelemesidir. Oyunları inceliyoruz veya projelere siz istiyorsanız yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada da bahsediyor işte aynı oyundan bahsediyor ve ne kadar kazanacağınızı bölümüyle hesaplıyor arkadaşlar. Ne kadar coin kazanacağınızı da burada böyle bir video yapmışlar arkadaşlar. Güzel bir video olmuş. Oynamak için kazanan NFT oyun demişler. Temel bir kale ile başlayın. Daha iyi ödüller ve birlikte elde etmek için imparatorluk inşa edin demiş. Oyun hakkında demiş Siege of Mytra demiş. Wax Blockchain zincirine dayalı bir eş zamansız RPG strateji mobil video oyundur demiş. Kahramanlarınızı kontrolünüzü elinize alın. Birliklerinizi ve paralel askerlerinizi kurun. Düşmanlarınızı kalelerini yok edin. Kaynaklar elde edin ve NFT'ler ve Doblon coin jetonların ödüllerini kazanmak için Mytra kuşanması topluluk sıralamasını hükmenize alın demiş. Piksel sanatı ve geleneksel 2D çizimleriyle tasarlanmış fantastik bir ortaçağ dünyası kendinize bırakın, siparişlere katılın demiş buradan. İsterseniz de Discord'da buradan katılabilirsiniz. Burada Apple Store'da ve Google Play'de oynatacağını söylemiş. Atomic Hub'da pazar yeri ve Nifty Blocks'ta ve Atomic Hub'da pazar yerinin olduğunu söylemiş arkadaşlar. Burada mesela kutuları alabiliyorsunuz. Burada hala devam ediyor. 20 dolarlık klasik kutular ama markette Atomic Hub'da daha da ucuza satılabiliyor. 19 dolar 28 cent gibi bir şeye satılabiliyor. Buradaki 20 dolarlık kutu arkadaşlar. Bu da klasik booster pack olması lazım.
İstiyor oradan, ister buradan alabilirsiniz. Bende 2 tane 4 tane vardı. İkisini satıyorum, ikisini de açacağım şimdi. Öyle yapacağım. Burada da arkadaşlar şöyle bastığınız zaman açılıyor resimler. Güzel resimler eklemişler. Klasik güçlendirici paketi bu 20 dolara satılan arkadaşlar. Bir kale seviyesi 1 veriyor %100. 2 yuva rastgele insan kahramanı 2 farklı %99 ihtimalle. 3. yuva rastgele paralı asker 7 farklı. 4. yuva rastgele sihirli eşya 14 farklı veriyor. Ve bundan ben size birazdan açacağım arkadaşlar. Şimdi açalım ve gösterelim. Nerede bizim inventörümüze girip bunu açıp göstermek istiyorum sizlere. Hemen şuraya girdik. Bu peki açmak istiyorum. Satılık olmayanlardan bir tanesi. Unpack diyorum. Bakalım kaç dolar değerinde bir şey çıkacak. Burada gördüğünüz gibi yazanlar çıkacak. Hangisini açalım? Şunu açalım. Dördüncüyü açasım geldi nedense. Şansımızda ne varsa bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Açmak şansımıza güveniyorsunuz. Genelde açmanız lazım. Bir tane. O animasyonu güzelmiş bayağı açılış. Güzel de bir ses verdi. Biraz ses yüksek. Ben kulaklıktan kısayım. Size de ses yüksek geliyor olabilir. Evet, bir tane kuş, insan, karakterler bunlar da çıktığını gördük arkadaşlar. Bunlar çıktı ve bunların fiyatlarına da hemen bakalım ne kadar ediyorlarmış. Kârda mıyız, zararda mıyız onu da bakalım hemen söyleyelim. 4 dolar, 4.66, 3.54, uf 42 dolar. Daha önce satılmamış ama 15 dolarlık da bir item çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Yani satılırsa bu fiyatlara çok karlıyız. Umarım satılır diyebiliriz. Bunların ne kadar edeceğini bilmiyorum. Regular'mış fiyatı bunların. Regular şeyler çıkmış arkadaşlar. Regular'larda çok değerli olacağını sanmıyorum. Çok kimsede olmadığı için büyük ihtimal bu kadar para ediyor olabilir. Burada da arkadaşlar dediğim gibi dropları da aynı şekilde buralardan alabiliyorsunuz ve altın güçlendirici paketi var. Yalnızca Atomic Hub ve NFT Blocks'a satışları demiş. Bu paket de aynı şekilde içinden bir tane kale seviyesi rastgele altın NFT çıkıyormuş arkadaşlar. Alışveriş çırak paketinin kilidini açın, temel güçlendirici, bu çok yakında gelecek bu ikisi arkadaşlar. Ve yol haritasına baktığımızda faz 1'de arkadaşlar Şubat'la Mayıs'ta ilk fikirleri yapmışlar ve Wax Blockchain altında uç geliştirmeleri başlamışlar. Toplulukla ilk iletişim kurmuşlar ve basın bülteni yayınlanmış. Haziran'da Ağustos'ta yani şu anki web sitesi lansmanı, teknik inceleme, Wax Testnet'te, Atomic Hub ve NFT'de beyaz liste, promosyon fragmanı ve ilk topluluk kampanyalarının başlatılması, klasik güçlendirici paketleri, ön satışları ve ilk topluluk kampanyalarının başlatılması aşama 3 ve aşama 4 olarak da gidecek arkadaşlar. Takımlarında burada Jos Marquez, Ramon Lopez, Carlos Chin ve Bayım Garmis olarak vermişler. Sanat yönetmeni CTU, SEO ve piksel sanatçı olarak arkadaşlar 12 burada sponsorlarından bahsetmiş ve orada aşağıda linkleri koymuş. İsterseniz Discord'larına gidebilir, isterseniz de Twitter'larından takip edebilirsiniz. Ben zaten takip ediyorum. Burada tweetlerine baktığınızda takipçilerine göre normal bir play to earn düzeyinde beğeni aldığını görebilirsiniz. Oyunla ilgili detaylı olarak bakmak istersek arkadaşlar burada satışlarından bahsettik. Aynı zamanda buradaki kısımlara da bakabilirsiniz. Ve white paper'a bakmak istiyorum arkadaşlar. Ben Türkçe'ye çevireceğim. Hiç çok fazla uğraştırmayayım size. Burada hoş geldiğinizde Mytra kuşatması nasıl başlar arkadaşlar? Kaleleriniz oluyor. Kalelerinizi zaten savunduğunuz ve kaleler talep edilen her turda bir doblon jetonu üretiyor. Kalenin seviyesi ne kadar yüksek olursa o kadar doblon üretimi de artacaktır. Yarışa göre kaleler olacak.
Siege of Mytra'nın klasik versiyonunda oyuncular sadece insan kalelerini yükseltebilecekler. Gelecekteki genişletmelerde her ırkın kahramanları ve birlikleri ile farklı ırklar yayınlayacaklarmış. Seviyeler kalenin seviyeleri olacak ve bunları doblon ile arttırabilecekler arkadaşlar. Castle Pilot'ta arkadaşlar Castle Pilots dediğimiz şey oyuncunun hesabına yeni kalelerin yatırılması izin veren slotlardır arkadaşlar. Ne kadar slotunuz varsa o kadar kale yatırabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Ve kalelerin burada seviye 1, seviye 2, seviye 3, seviye 4'te neler yapabildiğini, ne kadar ürettiğini vesaire görebilirsiniz. Ordumuz olacak arkadaşlar. Ordu iki tür oyun varlığında kullanılabiliyor orduda. Oyun ögesi birimleri, birliklerin birimleri, NFT, Mercenary Heroes birimleri ve Magic itemleri kullanılabilen kısım arkadaşlar. Burada mesela demiş de bir maçta mümkün olan Midas puanı bir tarafından altın kahraman, 3 altın paralı asker ve Golden Magic item 3 tane ile yapabilirsiniz demiş burada. Birliklerden bahsetmiş arkadaşlar. Hafif piyade, okçu, hafif süvari, ağır piyade ve ağır süvarimiz olacak arkadaşlar. Ve bunların birlik üretimi olacak. Kaleden artı butonuna tıklayarak burada resimde gördüğünüz gibi istediğiniz birlikte üretebileceksiniz ve bunlar için arkadaşlar doblon ve birliklerinizi sonra talep edebileceksiniz. Mesela demiş ki burada tükettiği ve ürettiği şeyleri arkadaşlar üst taraflarda görebileceğinizden bahsetmiş. Ve burada da yine oyunun askerlerinden birikmiş ve paralı askerler dediğimiz bir kısım da var arkadaşlar. Savaş alanında pahalı, güçlü ve nadir müttefiklerdir. Bunlar mesela düzenli paralı askerlerden bize çıkan düzenli paralı askermiş daha demin gördünüz. Altın paralı askerler de bunlarmış. Tabii ki de çok daha güçlü bunlar diğerlerine göre. Çünkü altın paralı asker. Bunları da savaşta kullanabileceksiniz ve kahramanlarımız var arkadaşlar. Kahramanlar da şövalye ve kadın olarak sınıflandırılıyor arkadaşlar. Güçleri belli ve altın kahramanlar oluyor. Tabii ki de altından yine daha güçlü ve sihirli ögeler olacak arkadaşlar. Sihirli ögelerde itemlerimiz. İtemlerde sihirli öge olacak ve altın sihirli eşyalar olacak. Bunları da arkadaşlar kullanıp daha da güçlenebileceksiniz ve göçler denilen bir kısım olacak arkadaşlar. Paralı askerler tarafından kazanılan büyük yetenekler ve savaş sırasında onları önemli ölçüde etkileyen sihirli ögelerdir. Bunların da özelliklerinden bahsetmiş. Mesela güçlendirmek savunmada saldırgana karşı x2 saldırı yapabiliyor. Çifte vuruş, üfleme, ölüm paktı gibi şeyler arkadaşlar. Savaş mekanizmaları da combat, savaş kuralları. Her saldırı dizisi en fazla 16 birimle saldırabilecek. Taraf başına en fazla bir kahramana izin verilecek. Taraf başına sadece 3 benzersiz mercenary, yani aynı sınıf verilecek 3 tane benzersiz. Müttefik kahramanların yalnızca 3 benzersiz sihirli öge giyebilecek. Savaşı başlat. Oyuncu birlik, kahraman veya paralı asker olmak üzere en az bir savaş birliğine sahip olduğunda düğmeye basıp savaşabilir ve buradan sonra askerlerini seçip atak yapabilir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maç sonucunda kazanan ödülleri alacaktır. Mesela savaş örneğinde de burada da ödül bloğunu anlatmış ve bonus özette bonus da alabileceksin duruma göre arkadaşlar. Bunlardan da bahsetmiş ve savaş raporu dediğimiz şey Bir maç sona erdikten sonra oyuncular savaş raporu ekranında belirli bir süre için maçları yeniden yani maç geçmişi gibi görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Match history gibi görüntüleyebilirsiniz. Burayı da Doblon hakkında arkadaşlar 1 milyar tane Doblon arzı olacaktır ve Doblon tarımı olacaktır arkadaşlar. Kalelerden üretebileceksiniz arkadaşlar. Ve Doblon miktarına maksimum 8 tura kadar bir çarpan uygulanacakmış. Doblon'dan en iyi çiftlik yani stake getirisi elde etmek için oyuncu aktif olarak Siege of Mytra oynamak zorundalar arkadaşlar demişler. Doblon'a yardımcı programlar aşağıdaki durumlar için gerekli. Askerlerin maaşını Doblon'la ödersin. Kalelerin seviyesini bununla yükseltirsin. Önerilerini başka bir rakip aranması durumunda ödersin. Oyun içi mağazada güçlendirilmesi ve NFT'leri edinmesinde Doblon kullanırsın. Sezonluk savaş biletini etkinleştirmek için stake yaparsın arkadaşlar. Ve stake'inden bahsediyor. Ve stake ettiğinizde arkadaşlar Doblon 30 gün boyunca bloke edilecek ve bu süre sonunda stake eden Doblon'un %50'sini hesaba geri dönerek kalan %50'yi yakacak. Bu şekilde oyuncular savaşta kullanabilecekleri veya ikinci piyasa kar edebildikleri sulu ödüller olarak Doblon'un istikrarını destekleyecek. Doblon bilgisinden de bahsetmiş. Tokenomik'ten zaten özetle nelerde harcanacağını bahsettik. Belli bir yakım da yapmak istiyorlar. Onu da anladık zaten buradan. Burada da Doblon jetonlarının %10'u özel satış, %30'u ise IDO'ya, %2'si partnership'te, %8'i takıma, player ödüllerine de %50'si gidecek arkadaşlar. Ve oyuncu ödül havuzunda burada bahsetmişler arkadaşlar. Kuşatma ekonomisimizden bahsetmişler. Paketlerden burada anlattığımız paket düşüşlerinden bahsetmişler. Bunları isterseniz Nefty'de, isterseniz de Atomic Hub'da satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları göstermiştim. Ve oyun mağazasında da belli başlı şeylerin satıldığını görebilirsiniz. Yol haritasına bakmıştık birlikte, zaten buradalar, daha bu taraftalar. Ve içerik oluşturucu programından bahsetmiş arkadaşlar. Burada içerik oluşturucular özel paket verdiklerini söylemişler. Etkinlikler ve eşantiyonlardan bahsetmişler. Yapılan etkinlikleri vesaire görebilirsiniz. Burada son olarak takımlarını bahsetmişler arkadaşlar. Oyuna ilginiz varsa Discord'larına girip Twitter'larına takip edip veya Telegram'larına girebilirsiniz. TikTok'ları bile var oyunun arkadaşlar. Bu arada da videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. İsteyenler yatırım yapabilir. Tamamen tercihinize bağlı. Ben sadece bu oyunu inceledim sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.